Resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öğrencilerinin kılık ve kıyafetlerine dair yönetmelikle öğrencilerin tek tip kıyafet giyme zorunluluğu ortadan kalktı. Buna göre Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde öğrencilerin giyeceği kıyafetler serbest bırakıldı. Velilerin yüzde altmışının onay vermesi durumunda belli sınırlamalar hariç öğrenciler istedikleri kıyafetleri giyebilecek ve öğrencilere tek tip kıyafet zorlaması yapılamayacak. Yönetmelikte kılık ve kıyafetle ilgili getirilen sınırlamalarsa şöyle. Öğrenciler öğrenim gördükleri okulun arması ve rozeti dışında nişan, arma, sembol, rozet ve benzeri takıları takamaz. İnsan sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve mevsim şartlarına uygun olmayan kıyafetler giyemez. Yırtık veya delikli kıyafetlerle şeffaf kıyafetler giyemez. Vücut hatlarını belli eden şort, tayt gibi kıyafetlerle dizüstü etek, derin yırtmaçlı etek, kısa pantolon, kolsuz tişört ve kolsuz gömlek giyemez. Siyasi sembol içeren simge, şekil ve yazıların yer aldığı fular, bere, şapka, çanta ve benzeri materyalleri kullanamaz ve giysileri giyemez. Okul içinde baş açık, saçlar temiz ve boyasız olarak bulunur, makyaj yapamaz, bıyık ve sakal bırakamaz. Öğrenciler önümüzdeki yıldan itibaren okul, sınıf ve şubelerde tek tip kıyafet giymeye zorlanamayacak. Ancak velilerin en az yüzde altmışının muvafakatiyle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel kurumlara ait okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde dördüncü maddede yer alan sınırlamalara uyulmak kaydıyla okul yönetimlerince okul kıyafeti belirlenebilecek. Yönetmeliğin uygulanmasına önümüzdeki eğitim öğretim döneminde başlanacak.